Bahar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Efsun ölsün diziye veda etsin diyenler, videoyu beğensin, kanala abone olsun, böylelikle sayımızı gösterelim. Seren ve Aziz gizlice evlenecek. Evren ameliyatta yaptığı bir hata yüzünden cerrahlıktan atılacak. Timur hastaneye ajan yerleştirecek ve hastanedeki her şeyden haberdar olacak. Evren ile Bahar da yakında evlenecek. Kısa bir süre içinde Evren ve Bahar'ın düğün görüntüleri karşımızda olacak. Timur ise bu düğünü bozacak ve evlenmelerine engel olacaktır. Bahar Çağla'nın tavsiyesiyle giyimine ve kendine çeki düzen verecektir, yani daha bakımlı bir kadın olacaktır. Timur ise Bahar'ı görünce kıskançlıktan çatlayacaktır. Bahar dizisi analizimiz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.